Değerli kardeşlerim, YouTube piyasasına girmiş bulunmaktayız. Ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Ya dede bana niye vuruyorsun? Dede dede gelip bana vuruyor ya. Kardeşim bu nedir senden çektim ya? Dede bizi bitirdin be dede. Bizi bitirdin be. O zaman ne diyoruz? Granny ile beraber tam gaz halaya devam. Ya aha Granny. Tırın tırın. Değerli izleyen kardeşlerim, her zaman bahsettiğim gibi kanalımıza güzel yorum atanlara ekrana koyacağım. Bir önceki video o kadar yorum gelmiş ki yani ekran artık sığmıyor. Hangi yorumu bırakacağımı şaşırdım. Sizler merak etmeyin. Herkesin yorumunu elimden geldiğince ekrana koyacağım. Beğeni atıp abone olup yorum atanları özellikle ekrana koyuyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir önceki ekrana çıkan kardeşlerim de yorum atmaya devam etsin. Çünkü bulduğum güzel yorumları ekrana bırakıyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, play dedim. Gördüğünüz gibi Grandpa bölümü açıldı. Sonunda oyuna dede geldi. Ben bu dedeyi normal modda bitireceğim. İlk başta deneyeceğim. Bakalım dedeyi normal modda bitirmek zor mu kolay mı onu görelim. Ondan sonra hard modda ve extreme modda denemeler yapıp oyunu bitireceğiz. Bir sonraki videolarda gelecek tabii ki. O yüzden beğenilerinize ve yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Şimdiden beğeni atıp yorum atıp ve abone olan herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Korku sefer heyecan yüzde yüz pompa ke devam ki oyunumuza girdik. Dede dede canım dedem, neredesin dedem? Dede ben seni özledim dede. Sen beni ne kadar dövsen de sen benim dedemsin. O Weapon Key. Weapon Key'i bulduk, güzel. Şimdi bunları direkt vurabiliriz. <laughs> Bunu açalım. Ver arbaletimi, arbaleti aldık. Hadi gelin. Neredesiniz? Gösterin kendinizi. Aa, ilk başta nene geliyor. Nene al bu sana. Dede gelsin. Aha dede geliyor. Oo, sopası da var. Oğlum bunun sopası var. Dede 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 dede. Vay dede, çok kötü bir yerden vurdum arkadaşlar. Geçmiş olsun. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu dedenin hani diyordunuz oyunda silah milahı var. Niye yok hani? Siz dediniz arkadaşlar. Abi oyuna gir, silahı olacak falan filan, dikkatli ol dediniz ama bir şey yok yani elinde, hiçbir şey göremedim. Dede dede pompa ke dede perişan oldu arkadaşlar. Buraya geliyoruz, karkeyi bulduk, hayırlı uğurlu olsun. İlk başta araba anahtarımızı bulduk. Biz güzel bir yerden kaçış yapacağız ama nereden yapacağız tam olarak bilmiyorum ama bakalım duruma göre en iyi yerden kaçışımızı yapacağız. Ben kanalizasyon düşünüyorum. Bence kanalizasyondan gideriz. Burada ne var? Winch handle'ım var. Winch handle'ı alalım, ilerleyelim. Oo, kitabı da buldum. Malzemeleri çok hızlı bir şekilde buldum. İlk öncelikle kitabı yerleştirelim arkadaşlar. Bunlar uyanmadan, çünkü iki kişi ya. Ben burada bir ve iki atıyorum. Hem Granny ile hem Grandpa ile. Yani dede ve nene çok sakıncalı. Büyük nene sen de uyan, evin sahibi. Oho, biri uyanmış valla. Bir tanesi uyanmış arkadaşlar. Ayak sesini duydum çünkü. <gasps> Nene dur nene. Nene dur nene. Nene nene. Nene bembeyaz olmuş. Oğlum bu hortlamış mı? Buna ne olmuş?
Hayır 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 hayır, alamadım alamadım, çok tırsım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ağzını mı oynattı, bana mı öyle geldi? Allah Allah. Sanki Granny ağzını oynattı. Bunu al, bunu al, bunu al. Dede nerede dede? Beni gördün mü dede? Dede dur, nene gelsin sonra dede. Bu nene için. Dede gel dede. Dede. Cüm. <laughs> Oğlum hakikaten var ya, ben de çok acımasızmışım, onu fark ettim arkadaşlar. İkisini birlikte öyle yaptım ki var ya, arman çorman yaptım ortalığı. Şimdi bunlar bir dakika boyunca tekrardan uyuyor. Bakalım büyük nene nerede? Nene uyan nene. Aha nene Spider Key'i verdi. Güzel. Kanalizasyon kapağını bulduk. Pompa ke devam ke. Arkadaşlar bu iki acımasıza hakkınızı helal ediyor musunuz? İkisi de yerde sürünüyor. Vah garibim vah. Nasıl günahtılar? Nasıl günahtılar? Burayı açalım. Burayı açtık, çok güzel. Şimdi burayı açtığımıza göre diğer malzemeleri bulma zamanı geldi. Diğer malzemeler nerede olabilir çok merak ediyorum. Buraya bakalım. <gasps> Makası buldum. Güzel. Makası ilk başta bulduk. Makası bulduğumuza göre ne kaldı? Çubukla anahtar kaldı. Onlar nerede olabilir acaba? Nerede? Nerede? Şimdi etrafa didik didik bakmamız gerekiyor. Bunu alalım arkadaşlar. Buradan bir çıkalım. Bir bakalım kuyuda ne var ne yok. Ona göre devam edeceğiz. Bir sonrakinde hard mı gelsin, extreme mi gelsin sizce? Bölüm olarak. Ben zaten her videonun altına yorum bırakıyorum. O yorumun altına yazarsanız sevinirim. Bunu çek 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 çek. Burada ne geldi arkadaşlar? Çekiç geldi. Güzel. Hamurumuzu aldık. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şunu açalım hocam. Şuradan girelim. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Granny ile veya dededen korkan bence. Oo, burada bir ses geliyor. Birisi bir şey yapıyordu ya. Allah Allah, bir ses geldi. Duydunuz mu? Çok değişik. Buradan ilerleyelim. O ikisi sesi aldı, oraya gideceğim. Dediğim gibi dede ve neneden korkan yani... Aaaa, ödümü kopardı. Buradan nasıl çıkabilir dede? Dede bir bırakmadan konuşalım, rezil olduk. <laughs> İkinci gün korku sefer heyecan yüzde yüz, tekrardan dediğim gibi nene ve dededen korkan kesinlikle gitsin kumda oynasın yani, ben size söyleyeyim. Beni etki etmiyor çünkü ben korkmuyorum. Kızlar hadi korkabilir yani, kızdır sonuçta, ama erkekler korkmayın, erkek olun biraz erkek. Baba gün intikam günüdür. Gün intikam günüdür, gösterin kendinizi. Gelin ulan, sizden korkan sizin gibi olsun. Hadi ulan gelin. Aha biri geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapıyı açıyor, gel. Sen gel. Bu bir arkadaşlar. Bu bir asıl intikam dededen alacağım ama dede ortalıkta yok. Dede değişik sularda yüzüyor. Bunu buraya bırakalım. Bu bize lazım olacak. Arbele şu an bizim hayatımızı kurtarıyor. Yukarı çıkalım. Burada ses var. Vallahi dede, dede herhalde neneyi gördü ya. Nene baygın ya. Onun intikamını alacak, ne yapacak? O special key'i bulduk arkadaşlar, çok güzel. Örümceğimizin yanına gidelim. Biliyorsunuz örümceğe bir şey yapamıyoruz. O yüzden ne yapacağız burada? İlk öncelikle örümceğin kapısını açalım, sonra arbaleti alıp gidelim. Çünkü bug'ımız işe yaramıyor.
Aha dede. Dede sen gel dede. Dede seni yakaladım, güzel oldu dede. Dede sen gel. Sen az önce beni dövdün mi dede? Sana dede dedim. Yaşın büyük diye sana saygı duydum. Yaşın büyük diye sana saygı duydum. Kaçından vurayım senin bir tane. <laughs> Tam popodan. Büyük kurt. Kral öldü. Kral benim. Şimdi special key'imi alalım. İlerleyelim. Buradan düz devam. Yukarıya geldim arkadaşlar. Örümceğimizin yanına gidelim. Vay be, ben de hard, hakikaten artık bütün oyunların prosu olmuşum ha. Bak Granny'de pro olmuşum. Niye diyeceksiniz? Çünkü hem dede hem neneli olan bölümü bitiriyorum. Her ikisi var. Bir de bunu hard mode'da düşün arkadaşlar. Hard mode'da bitireceğiz. O yüzden bu videoya güzel yorum gelirse, bir sürü yorum gelirse, bir sürü beğeni gelirse. Aa, kaçırdım. Hayır, nasıl kaçırdım onu? Oh my god. Dediğim gibi güzel beğeni ve yorum gelirse bunun hard mode ve extreme modu gelecek, bilginiz olsun. Diğer video ne kadar beğeni yorum atmışsınız. Ben şok oldum, bu kadar beklemiyordum. Çünkü bazı kardeşlerimiz demiş ki abi seni yüz bin yapacağız, seni bir milyon yapacağız. Hakikaten inandım çünkü diğer videoya neredeyse bir sürü abone gelmişti. Ben şok oldum, ben şaşırdım arkadaşlar, yani bu kadar beklemiyordum. Örümcek cücü cücü cücü, sana bir tane buraya vurayım. Yanlış vurdum, vallahi billahi yanlış vurdum. Aşağı atladım arkadaşlar. Şurada bir tane daha okum var. Bunlardan bir tanesiyle vurayım. Birisi daha uyanmış ama kim bilmiyorum. Biri yine uyanmış. Muhtemelen dede ortalıkta geziyor. Biz kapıyı üstümüze kapatalım. Bizi görmesinler. Hemen buraya gidelim. Burada bir şey var mı? Burada bir şey gözükmüyor. Örümceğin o kapısını kapatmam gerekiyor. Çünkü çok sıkıntılı arkadaşlar. Örümcek. Tek. Heh. Kapattım arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Şunu alalım. Tamam. Şunları aşağı bırakacağım. Ses yaptım. Granny gelebilir. Rus padlock'imizi alalım. Güzel. Anahtar aldık. Kanalizasyon anahtarını da aldık. İlerliyoruz. Şimdi ses yaptım ya, onlardan biri buraya gelecek muhtemelen. Şunu alalım. Duydular beni. Beni duydular. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Biri geliyor. Ya hop! Dede nerede? Dede aşağıda tam. Ses yok. Güzel vurdum. Devam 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 devam. Şimdi anahtarı alalım. Ne kaldı? Çubuğumuz kaldı. Wooden stick. Onu da aldık mı keyif ettik. Buradan ilerleyelim. Aha, sen nasıl geldin dede, vurma ya. Beni dövüyor ya. Beni sürekli dövüyor ya. Ya benim bu çektiğim nedir dededen ya? Üçüncü gündeyiz, sıkıntı yok, sadece izleyin nasıl intikam alacağım. Arkadaşlar tekrardan başladı, çok tırsıyorum vallahi. Artık çok tırsmaya başladım çünkü her yerden sesler geliyor. Bunu alalım. Aa, nene geliyor. Nene gelme. Abi senin için şimdi dede gelsin. Bunu alalım, bunu da aşağı atalım. Tamam güzel. Malzemeler aldık, iyi oldu. Çık buradan, bir dakika boyunca güzellik uykusuna yatıyor şu an nenemiz. Dede buralarda bir yerde geziyor ama nerede arkadaşlar bilmiyorum vallahi. Burada bir yerde geziyor yani. Bunu alalım biz, kanalizasyona doğru gidelim. Kanalizasyonda bir malzememiz var, onu alacağız. Bunu attım buraya. Tornavidayı attım. Aha sesi geldi vallahi.
Nene için üzülüyor herhalde. Ağlıyor, ne oluyor bilmiyorum. Sesi her yerden geliyor ya. Anahtarı da aldık, güzel. Masa, bunları yanımızda götürelim bir daha gelmemek için. Oo, fener de var. Feneri de aldık. Oyun hakkında bilgisi olanlar yorum yazarsa sevinirim. Çünkü bunu da bırakalım aşağı arkadaşlar. Anahtarı da alalım gidelim. Tamam, hepsini aldık. Oyun hakkında bilgisi olanlar yazarsa sevinirim. Bir de el feneriyle bitirince ne oluyor? Bir şeyler mi oluyor? Anlamadım valla. Onları söylerseniz sevinirim. Hard'da bitirince ne oluyor? Extreme, Extreme'de bitirince ne... Oh my god. <laughs> Oğlum normalde bu kadar korkmazdım, ne oldu ya? Vallahi tırsmaya başladım. Acaba dedeyle neneden dolayı mı? Nedir ben anlamadım ya. Allah Allah. Allah Allah. Şunlara şunlara şurada ne var bakalım. Ve sevkiyimiz çıktı güzel arkadaşlar. Kasa anahtarını aldık. Şimdi kasaya doğru gideceğiz de. Örümcek cü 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 cü. Bundan da korkan ne bileyim yani. Devam et hadi. Tu kış kış kış. Ayağına bassam beni yakalayacak. Kanalizasyondan çıkalım arkadaşlar hemen. Burayı aç, çok güzel. Şimdi sesimi duyup buraya gelebilirler. Çok sakıncalı bir şey yaptık burada. <gasps> Wooden stick, wooden stick'i buldum. Kaç. Özgür kaç. Kaç kaç kaç. Arkana bakma. Arkana bakma, kaç. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ya hak. Ve kanalizasyondan artık gidiyoruz arkadaşlar. Hemen aşağı indik. Fenerimizi yaktık. Örümceğe yakalanmadan da gidersek keyif ettik. Tek sıkıntı şu an örümcek arkadaşlar. Koş. Ne olur beni yakalama örümcek. Örümcek çok sıkıntılı arkadaşlar. Buraya geldik, çubuğumuzu takalım. Tamam, çok güzel. Gidelim. <gasps> Geliyor vallahi sesi geliyor, gördünüz mü? Gördünüz mü, sesi geldi. Ayağın ucu oradan çıktı, son anda kaçtım. O görmeden buradan hemen anahtarı alalım. Sonra makası alacağız. Görme, ne olur görme. Aa, hayır hayır geliyor, gördünüz mü bak. Ne biçim olmuş gördünüz. Ben size dedim sıkıntılı. Of, son anda kaçtım. Bunu açalım. Hemen buradan kaçalım. Örümcek gelme örümcek. Örümceğe izimi kaybettirdim arkadaşlar. Nerede kendisi? Aha buradan gidiyor. Kafası karıştı. Kafası sağ sol yaptım ya. <gasps> Burada bekledi. <laughs> Kaç. Ne olur görme. Hadi git ya. Hadi git. Görüyor musunuz ayaklarını? Ne biçim? Gidiyor. Bu bundan çok tırsıyorum ya. Bak hiçbirinden tırsmıyorum ama bundan biraz tırsıyorum arkadaşlar. Yalan yok. İleriye doğru gidelim. Makasımızı da alalım arkadaşlar. Granny Recaptured oyununda gördüğünüz gibi. Vay, oyunu bitirip kanalizasyondan kaçışımızı yapacağız. O yüzden beğeni atıp yorum atıp abone olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, yorumlarınızı görüyorum. Ve kanalizasyon kapağını açıyoruz. Bu videonun şerefine Granny Recaptured'de Granny ve dedenin olduğu bölümde kaçışımızı gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoların gelmesi için bol bol beğeni ve abonelerinizi bekliyorum. Eski videolarımda bir sürü video var. O videoları da izlemeyi unutmayın. Kanalımıza, kanalıma girip videoları inceleyebilirsiniz. Hoşça kalın, görüşürüz. Opake.